Arkadaşlar merhaba. Evimizde, iş yerimizde kullandığımız klimalar ayarını yaparız. Ancak zamanla bu yaptığımız ayara aykırı olarak değişik şekilde kendiliğinden kapanır, kendiliğinden çalışmaya başlar. Sıcaklık veya soğukluk ayarları farklı olur. Bu şu nedenle oluyor: çalışmadan dolayı veya uzaktan kumandasından ayar yaparken değişik tuşlara basabiliyoruz. Program bozulabiliyor. Farklı şekilde çalışabiliyor. Bunu gidermenin çok basit iki yöntem var. Şimdi bunları anlatacağım. Öncelikle klimamızı kapatıyoruz. Klimayı kapattık. Kapattıktan sonra klimanın şalteri var. Şalteri tamamen indiriyoruz. Ama şu klima içinde bir cips var, cip var. Buna yüklediğimiz program dahilinde bu akıllı olduğu için çalışıyor. Elektriği kestiğimiz zaman bu tamamen kendisini resetliyor ve fabrika ayarlarına dönüyor. Klimamızı kapattık, şalterini indirdik. Şimdi geldi ikinci konumuz şu. Şimdi uzaktan kumandalı kumandalarda klimaların önde veya arkasında şöyle bir siyah nokta var. Bazılarında reset yazıyor, bazılarında yazmıyor. Bunu bir kürdanla, kürdan gibi bir cisimle bastığımız zaman ekrandaki yazılar değişiyor ve kumanda kendini fabrika ayarlarına döndürüyor. Tekrar resetliyor. Bu şekilde yapıyoruz. Önce klimayı kapatıyoruz. Fişten çekiyoruz. Arkasından reset düğmesine bağlıyoruz. Basıyoruz. Bir kürdanla buna zarar vermeyecek şekilde bakın şuradaki siyah bir nokta var. Bazılarında bunda reset yazıyor. Önde olabilir, arkada olabilir, fark etmez. Ve resetledikten sonra tekrar klimamızın şalterini açıyoruz. Ve uzaktan kumandayı çalıştırıyoruz. Gerekli programı yaptıktan sonra çalışmaya başlıyor. Ancak bazı durumlarda bu çalışmayabiliyor. Çünkü uzaktan kumandamızın içinde de elektronik parçalar var. Bu da akıllı bir kumanda.
Bunun içindeki program reset düğmesine basmamıza rağmen bazen resetleme yapmıyor. Bazen değil, çoğunlukla yapmıyor. Bunu tam garantiye almak için ne yapıyoruz? Kumandanın pilleri var. Bunlardan bir tanesini çıkarıp 15-20 saniye bekliyoruz. 15-20 saniye beklediğimiz zaman bu kumandamızın içinde kondansatörler var. Bunlar elektrik ve pil kesiminde içindeki programı 5-10 saniye silmeden aynı şekilde devam ettirebiliyor. Biz 15-20 saniye beklersek akımı tamamen kesmiş oluyoruz. Ve kumandamız kendisini resetliyor, fabrika ayarlarına dönüyor. Tekrar pilimizi takıyoruz. Pilimizi taktıktan sonra yine klimayı önce şalterden açıyoruz. Sonra uzaktan kumandadan, arkasından gerekli ayarları yapıyoruz ve kumandamız ve klimamız normal çalışmasına dönüyor. Fabrika ayarlarına dönüyor. Ondan sonra kendi ayarlarımızı yapabiliriz. Buradan yaptığımız ayarı zaten klima kendine kaydediyor. Ona göre çalışıyor. Basit bir yöntem ancak geçerli bir yöntem. Her ikisinden de akımı kesmek. Akımı kestiğimiz ve 15-20 saniye beklediğimiz zaman normale dönüyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.